Yeni Sanayi Sitesi 4. kapı girişinde hizmet veren Nefes Bahçe Restoran yaklaşık 1,5 yıl önce konsept değiştirdi. 1200 kişilik misafir ağırlama kapasitesi olan Nefes Bahçe, kır düğünlerine de ev sahipliği yapıyor. Şirket müdürü Hüseyin Aycan, başta kahvaltı olmak üzere yemek çeşitliliği ve lezzeti konusunda iddialı olduklarını dile getiriyor.
Hüseyin Bey, Nefes Bahçe'yi satın aldınız, 1,5 yıldır sizde.
Evet.
Şimdi biraz onun hikayesini dinleyelim. 1,5 sene önce aldınız, nasıl oldu? Bize biraz anlatır mısınız?
Şimdi 1,5 yıl önce Nefes Bahçe'yi devraldığımızda tabii ki bir konsept değiştirdik önce. Bahçemizi ve içerisini dizayn ettikten sonra bahçemizi düğün salonu için 1200 kişiye hizmet verebilecek, ayrıca toplu yemeklere, iftar yemeklerine hizmet edebilecek bir ortama getirdik.
Evet.
İçeride de ayrıca fast food ve ızgara çeşitlerimiz, sabah kahvaltı çeşitlerimizi çay bahçesi şeklinde uyarladık.
Sabah erken saatlerden gece hemen hemen 1.30'a kadar açık olduklarını söyleyen Aycan, tüm Balıkesirlileri beklediklerini söyledi.
Şimdi sabah hafta içi 10, gece 1. Hafta sonları sabah 8, yine gece 1 veya 2 artık müşterinin durumuna göre. Çünkü hafta sonları ağırlıklı olarak düğünlerden çıkan, diğer düğün salonlarından çıkan düğün sahipleri oraya ayrıca saat 1'den sonra ziyarete gelip işte çay, kahve, tost türü ürünlerimizi yemeye geliyorlar.
Evet. Şimdi diyelim ki menüyü görmek istiyorum.
Evet.
Menüyü de anlatan sizsiniz. Izgara çeşitleri deyince neler var içinde? Bu işte köfteden, tavuktan olabilir. Hepsinden şöyle bir bahsedersek en başından ne söyleyebilirsiniz?
Şimdi ızgara çeşitlerimizde köfte var, tavuk şişimiz var, bonfilemiz var. Ayrıca yine çok iddialı olduğumuz beğendili bonfilemiz var. Bunu özellikle herkese tavsiye ederiz. Ayrıca pizza, kumpir ve tost çeşitlerimiz var.
Evet.
Bunun yanında tatlı çeşitlerimiz var. Ayrıca da çay, kahve, meşrubat çeşitlerimiz var.
Var.
Evet.
Şimdi bir de cemiyet olarak cemiyete yemek verme durumundan bahsettiniz. İşte sünnet olabilir, düğünler olabilir.
Evet. Evet.
Bu konuda da biraz bilgi alabilirsek.
Tüm toplu yemek organizasyonlarını 1200 kişilik alanda hizmet veriyoruz. Bu iftar yemeği olabilir, toplu bir yemek olabilir, düğün olabilir, sünnet olabilir. Tüm organizasyonu en güzel şekilde yapıyoruz orada.
Evet, geniş olduğu için kır düğünü havası da yaratılabilir mi orada?
Evet. Tabii çim alan üzerinde zaten açık havada 1200 kişiye kadar hizmet veriyoruz.